Taş yıkıldık mı yatalım. Elbette beden uyku ihtiyacını aldıktan sonra kalkmaya gücü taşır seni yani. İstediğini yaptırırsın ona, değilse yok taşımaz seni. Vakıtsız yatarsan, vakitli kalkarsan bile ne dediğini işitmezsin, aklın başında olmaz, uyku kaplar seni. Ne duandan haberin var, ne ibadetinden, ne rükûnden, ne secdenden haberin bir şey yok. Aman dikkat edelim, bu mesleği birbirimize tavsiye edelim, söyleyelim. Rabbine ufirli, ey Rabbim, Rabbimiz, bizi beni mağfiret et. Evvela kendine dua ediyor. İnsan evvela kendine dua etmeli. Veli valideyye, sonra babamı anamı da ya Rabbi mağfiret Belil müminine bütün müminleri de mağfiret et ya Rabbi. Yevme yekumul hisab muhasebe günü kaim olduğu vakitte, kalktığı vakitte, mahşer koptuğu vakitte, hepimiz orada toplaştığımız vakitte bu duayı ya Rabbi cümlemize tatbik eyle ya Rabbi alem. Cümlemize tatbik eyle ya Rabbi. kâb gafletten bizleri ikaz eyle ya Rabbi. Kör sahir yaşamaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Sen bizimle berabersin ya Rabbi. Habersiz yaşatma bizi ya Rabbi. Haberli yaşat bizi. Ya Rabbi. Amin. Daima sana dayanan, sana yaslanan, sana iltica edenlerden eyle bizi Ya Rabbi. Amin. Dualarınızı kabul edin Ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Uzaktan yakından gelen bugün Beytullah'ın temellerini yükseltiyorlardı. Ne diyerek? Rabbena tekebbel minna. Ey Rabbimiz bizden kabul et. Bak nasil yalvarıyor büyükler. Eyüp'le nasıl yalvarıyor görüyor musunuz? Ben ibadet ettim, ben kıldım, elbette kabul edecekler. Kim demiş sana? Kabul edecekler. Yalvarmakla, iltica etmekle, tabarru etmekle, niyaz etmekle olur. İşte görüyorsunuz, en büyük dostu, en büyük dostu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir, İbrahim aleyhisselam'dır onlar nasıl yapıyorlar ne diyorlar ben kıldım kabul etmeye mecbursun diyorlar mı yok beni yarattın beni iyileşiklendirmeye mecbursun diyorlar mı yok fazla kereminden ver ya Rabbi hiçbir şeye borçlu değilsin bize ya Rabbi alem. Biz sana borçluyuz. Bizim sana boyun eğmemiz lazım. Bizim sana teslim olmamız lazım. Bizim senin şeriatini yaşamamız lazım. tarikatını yaşamamız lazım. Arkadaşlar tarikat derslerimize dikkat edelim çok dikkat edelim şeytan kandırır bizi o gün de kalsın o hep biz tamam olmasa ne olur hep iyi yaptım falan böyle dedirtirir insana cuma in. bir şey el yesani bit tamam yemek yediyse bize de doyurmasa bizi ne yaparız ağlanırız değil mi kıvranırız çok bir şey bu işte bu tarikat öyledir siz de bana verdiğiniz sözü tamamlayın Mevla buyuruyor bir insan yaş yıkıldı mı durmamalı yatmalı İyilerin adeti değildir yaştan sonra yaş namazı kıldıktan sonra durmak konuşmak iyilerin adeti değildir büyüklerin adeti değildir bizim gibi kendini bilmeyenlerin adetidir e uyku zamanında uyanıp duruyorsun o ne zaman ibadet zamanı geliyor o zaman yatıyorsun uyuyorsun böyle tarikat olmaz, mı, şeriat olmaz Ya yıkıldın uyuyacaksın uykunu aldıktan sonra teheccüde kalkacaksın abdest alıp namaz kılacaksın Mevle'ye el açacaksın Mevla buyuruyor ki gecenin üçte ikisi geçip biri kalınca Resulullah haber veriyor bunu, hadisi kıçıydı benden bir şey isteyen var mı vereyim Mevla aşçı kapıları Mevla kapıya aşçı yok desen yat aşağı sonra kapattığı vakitte kalk dua et ondan sonra duam kabul olmadı de doğru mu? bir şey isteyen var mı? Dua eden var mı? Kabul edeyim. Mağfiret olmak isteyen var mı? Mavret edeyim. Böyle her gecenin üçte ikisi geçip biri kalınca bu nida oluyor. Bu dua kabul kapısı açılıyor arkadaşlar. Ayık olalım. Kendimizi iyi toparlayalım. Düşünelim. Kapı açıldığı vakit, sofra kurulduğu vakitte gelelim sofra kalktıktan sonra gelmeyelim. Her şeyin bir adeti vardır, bir usulü vardır. Büyükler bunu anladılar ve böyle devam ettiler, böyle yaşadılar. Hiç kaçırmadılar bir şey elhamdülillah. Biz de kaçırmayalım. Namaz kıldıktan sonra, teheccüd namazı kıldıktan sonra derse başlayalım. Dersi sabaha kadar bitirelim. Bitmezse namazın arkasından işraba beklerken bitirelim. Mutlaka böyle yapan adam bitirir dersleri biiznillah. Bir şey kalırsa onu da gündüz yapar, tamamlar. İlla 24 saat zarfında 5000 kelime-i ve murakabeler, efendim, ikişer saat bir, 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 bir saat aşağı kalma o şartıyla devam etmek lazımdır. Tamamlanmak lazım. Her 24 saat zarfında tamamlanmak lazımdır. Her vakit bunu tembih ediyorum kendime de size de. İnne Rabbi muhakkak benim Rabbim le dua. Elbette dua işiticidir. Dua ettim işitti, kabul etti. Nerede etti? Beytullah da etti, Şam-ı Şerif'te etti. Nerede bulunduysa orada dua etti ve Mevla'da onun her duasını işitti. Ve ihsan etti, kabul etti. Ya bize de aç kabul kılıyor. Doğa kabul saatlerini ya Rabbi. Kabullarını aç ya Rabbi. <laughs>